Başrol oyuncuları Cansel Elçin ve Deniz Uğur'la gerçekleştirdiğimiz o keyifli sohbet geliyor ekranlarınıza. Normalde siz Frankenstein filmlerini izler miydiniz, sever miydiniz?
Ya ben doksan dörtteki De Niro'nun e, filmini e, o dönemde izledim.
Hı hı.
Sonra dedim tekrar izlesem mi acaba? Sonra dedim Allah e ya benim yarattığım <laughs> karakteri beni bozarsa falan diye.
Ya etkilen, evet etkilenirse oyuncu etkilenir çünkü.
Evet, etki, ondan ben şey yapayım dedim yani. Ben çıkarayım karakteri, ondan sonra bir ara ben bir göz atarım yani. Hatta eski versiyonuna falan da bakmadım hiç.
Hı hı. Peki Frankenstein nasıl izliyoruz? Ee, neler, ne soruyorlar? Aşk nedir, sevgi nedir? Ne diyor Frankenstein?
Evet. <chuckles> Ee, bir ara evet yaratığa şey diyor. Peki diyor, söyle bana diyor. Aşk nasıl hissedilir? Söyle hadi bana diyor.
Frankenstein biliyor mu bunu?
E tabii anlatıyor ona. Ve bizimki de şey diyor, böyle mi hissedilir aşk diyor. Üzülüyor çünkü kendisi öyle bakmamıştı dünyaya.
Hı hı.
Ee, onun yarattığı yaratık, yani o da o zaman da üç yaşında oluyor işte, üç dört yaşında mı ne oluyor yaratık?
Hı hı.
Ondan daha iyi biliyor çünkü Dölese kör adam ona doğru eğitimi vermiş. Yani Yılmaz abi çok güzel bir şey söyledi dedi. Yani burada dedi eğitimin e, ne kadar önemli olduğunu e, diyor, ben diyor altını çiziyorum diyor.
Hı hı.
Cennet! Cennet!
Aslında oyun bugünü çok anla- iyi anlatıyor biliyor musun? Şimdi trafik falan dedik.
Şey de sevgisizlik de var.
Tabii. Diyor, sevgi diyor, yani ben diyor nefretten anlıyorum diyor. En ufak insan sıcaklığını diyor paramparça ettim diyor Frankenstein. Bu da tabii hırsı yüzünden. Yani bilim uğruna diyor, yaptım diyor her şeyi diyor.
Hı hı.
Ve en önemli şeyi unuttu adam. Sevgi ve aşk.
Onu bana sen getireceksin.
Çok tatlı, çok güzel bir karakter.
Teşekkürler.
Neler oluyor? Frankenstein'le evleniyor mu, evlenmiyor mu? Şu an nişanlı.
Şimdi, e, bu kostümlerden sadece bir tanesi. Hakikaten çok özenle hazırlanıldı.
Hı hı.
Hani görsel bir şov bekliyor seyirciyi.
Hı hı.
Belki de işin en önemli taraflarından biri bu. Bu her yapımda, her tiyatro oyununda e, mümkün olamıyor. Ee, hani hem ciddi bir harcama, bir de emek ve fedakarlık da var bunun içinde.
Çok büyük bir prodüksiyon.
Büyük bir prodüksiyon. Yani dönem olması, e, iki yüz yıl önce geçen bir hikayeyi yeniden canlandırmak, müziğiyle, ışığıyla, kostümleriyle, dekoruyla, her şeyle apayrı bir atmosfer yaratmak epey eziyetli bir şey.
Evet. Ne kadarlık bir prova süreci geçirdiniz?
İki aydan fazla sanıyorum.
Oo, her gün mü?
Ee, hemen hemen her gün. Ama, e, hani saat tek işimiz de bu olmadığı için işte bir yandan ben bir senaryo yazıyordum, onun hazırlıkları vardı.
Çok yorucu değil mi? Aha. Yeni bir sinema filmi mi yoksa?
Yok, bir dizi senaryosu yazdım ben o boşlukta.
Ha, şahane.
Ben çalışmadan duramadığım için.
Ne kadar güzel. Sürekli evde?
<laughs> Ben de öyle bir deformasyon var.
Aa, harika.
Ben üretmeden duramıyorum.
Dram mı komedi mi peki?
Ee, dram, yani ciddi bir dram.
Hmm, çok merak ediyorum.
Ee, onun dışında işte çocuklar vesaire, herkesin hayatı zaten yeterince yoğun ama buraya gelince insan apayrı bir atmosferin içinde buluyor kendini. O yüzden çok keyif alıyoruz.
Evet.
Frankenstein! Ben iyi biriydim. İyi olmak istedim.
Frankenstein benim çok sevdiğim bir hikaye zaten. Hani hem romanını hem bugüne kadar çekilmiş olan bütün filmlerini izledim ve çok sevdiğim bir filmdi, e, yapıttı. Ama e, burada daha farklı şeyler bekleyecek.
Korku çok yok gibi değil mi?
Yorumda yani tüyleri diken diken de oluyor insanın zaman zaman seyrederken o efektlerden dolayı, o inandırıcı, gerçekçi makyajdan dolayı ama e, bunun dışında duygular ve e, iç temperaman daha çok öne çıkıyor diyebilirim.
Aha. Aha.
Sonuçta çok etkileyici bir masal anlattığımızı düşünüyorum. Hani seyirci etkilenecek diye ümit ediyorum.
Bir insan yarattın, ona hayat verdin ve onu terk ettin.
Ve şimdi geri almaya geldim.
Alacak mısın?
Seni öldürmeye geldim.
Madem beni öldürecektin, o zaman niye yarattın?
Yapabileceğimi kanıtlamak için bilim uğruna.
Yani benim hayatımda oyun oynadın.
Sen benim en büyük deneyimdin. Ama deney yanlıştı. Deney kesilmeliydi. Ah!